Turizmden ticarete, emniyetten tarıma kadar Antalya 2026'ya büyük umutlarla giriyor. Protokol ve iş dünyası temsilcileri 2026 yılı için birlik ve bereket mesajları yayınladı. Antalya Valisi Hulusi Şahin ve İl Emniyet Müdürü Doktor Sabit Akın Zaimoğlu yayınladıkları yeni yıl mesajlarında Antalya'nın 2026'da huzurun başkenti olacağını ifade ettiler. Vali Şahin, 2026 yılında kentin Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi COP31'e ve Antalya Diplomasi Forumu gibi dev organizasyonlara ev sahipliği yapacağını hatırlattı. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör ise odanın 30. kuruluş yılını geride bıraktıkları 2025'in ardından 2026 yılı için kararlılık mesajı yayınladı. Güngör yeni yılda da Manavgat ekonomisini güçlendirecek projelere hız kesmeden devam edeceklerini vurguladı. Turizm cephesinden seslenen Manavgat Side Turistik Otelciler Birliği Başkanı Zafer Süral ise Manavgat'ı 4 mevsim cazibe merkezi yapma hedeflerine odaklandıklarını belirtti. Manavgat Ziraat Odası Başkanı Rasim Metin de üreticileri unutmadı. Metin, 2026'nın tüm çiftçilerin alın terinin karşılığını aldığı bolluk ve bereket dolu bir yıl olmasını temenni etti.